Merhaba Terazi Burcu ve Yükselen Burcu Terazi olanlar, Mayıs iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Bu ay tamamen, e, ortak projeler, e, ya da karşılıklı yapılan işler ya da arkadaşlıklarla ilgili, e, konular söz konusu olacak. Biraz bu konularda geçmişte hani böyle duraksayan işleriniz varsa ilerleme fırsatınız olacaktır. E, Güneş, e, diğer insanların parası sektörünüzü, e, aydınlatacak. Biraz daha böyle mirastı, piyangoydu, loto, işte toto, <laughs> ondan sonra diğer kazançlar, krediler, borçlar ya da işte risk sermayesi, eşin parası, aile parası, paylaşılan başka başka paraları biraz daha ön plana çıkaracak sizler adına. Ee, kısacası parasal destekler beklediğiniz ya da beklemediğiniz pek çok yerden Mayıs ayında sizlere tıpış tıpış geliyor sevgili teraziler. Yatırımlar, emeklilik ya da servet biriktirme ya da bir belli bir, e, kazanç yaratma ile ilgili temalar ön planda olacak. İş veya yatırım yapan bir teraziyseniz fırsatlar, e, önünüze gelebilir ya da önceden, e, bir fırsat önünüze gelmiştir, işte bir şekilde değerlendirememişsinizdir. Onu tekrar önünüze getirecek bir takım olaylar gerçekleşebilir. E, tabii yeni fırsatlar da kendini gösterecektir dedim. Güçlü bir temel atmak gelecek adına ya da mevcut işinizle ilgili böyle güzel, e, bir lansman planlamak ile ilgili, e, olaylar da, e, gündeminizde olacak. Daha çok planlama, strateji oluşturma, araştırma ve bununla ilgili, e, konularda arka planda çalışmak, e, biraz daha destekli Mayıs ayında. E, geçmiş stratejileri de yeniden değerlendirebilirsiniz. Yani bir strateji oluşturmuşsunuzdur bir, e, işle ilgili. Bunu bu ay biraz daha ilerletebilir veya geliştirebilirsiniz. Onu da belirtme, belirteyim. E, şu anda başkalarıyla işbirliği yaparak, e, başla, başkalarını da güçlendirerek yaptığınız iş vasıtasıyla, e, iş, kendi işinizi de büyütmüş ya da desteklemiş olacağınızı belirteyim. E, geçmişten gelen fırsatlarla ilgili gerçekten eliniz çok güçlü. Yani yeni fırsatlar elbette gelecek ama geçmiş ile ilgili fırsatları daha iyi değerlendireceğinizi de belirteyim. Tabii bu fırsatlar sadece işle ilgili de olmayabilir. E, mevcut bir ilişkiniz varsa ve bir, bir takım problemler yaşadıysanız, e, evvel zamanda, yani bunlar tekrar bir su yüzüne çıkabilir. E, hani fırsat haricinde sorunlarla da tekrar yüzleşmeniz gerekebilir. Geçmişte kaçırdığınız bir ilişki fırsatı, e, Mayıs ayında tekrar karşınıza çıkabilir. E, bunun haricinde, e, biraz daha böyle psikolojiydi, astroloji, e, ezoterik konulara meyliniz artabilir. Bunlarla ilgili kitaplar okuyabilirsiniz, araştırmalarınız varsa derinleştirebilirsiniz. Ee, yeni aşk fırsatları bol bol karşınıza çıkacak Mayıs'ta. En şanslı burçlardan birisiniz bu arada bu konuyla ilgili.
Ee, yine bu geçiş esnasında dramatik bir takım, e, hani ruhsal anlamda olaylar da yaygın. Ee, biraz daha böyle ruhsal anlamda içinize yönelmek, içinizi, e, biraz daha irdelemek, geçmiş yaşamınızı irdelemekle ilgili, e, fırsatlarınız da olacak. E, hayat değiştiren böyle bir yapıda olduğu için bu dönüşmek istediğiniz bir şey varsa, bir karakter varsa, e, bir, e, kişilik varsa bunun için destek de bulacaksınız. Ama biraz daha kendinizi dinlemeniz gerekir bu bağlamda. Şimdi Mayıs iki bin yirmi iki biraz daha Merkür Retrosu'nun içsel ve geçmişe dönük enerjilerini de geri getirmiş olacak tüm burçlar için. Mayıs ayının tamamı ve Haziran ayının ilk, e, yarısı kafa karışıklıkları, yanlış iletişim ve plan değişiklikleri getirebilir. Ama aynı zamanda da tabii yaratıcılıkla ilgili konularda destek sağlar. Yarım kalmış işleri biraz daha temize çıkarır ya da tamamlanmasına, e, olanak verir. Şimdi genel anlamda bakacak olursak yeni iş fırsatları, e, var. Ayrıca Jüpiter'in de, e, desteğiyle, e, özellikle meslek evindeki desteğiyle iş yerinde bazı değişiklikler de olabilir. Özel sektörde çalışıyorsanız bir takım zorluklar yaşayabilirsiniz. Hatta patronunuzdan uyarı alabilirsiniz. E, Satürn biraz daha engeller yaratabilir bu bağlamda sizlere. Öğrenciyseniz, e, biraz daha böyle çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü kolay olmayacak elde edeceğiniz zaferler. Yine Mars ve Satürn'ün, e, etkisiyle kardeşler biraz tartışabilir. E, ya ilişkinizde böyle bir devam eden yanlış anlaşılma varsa bu hafifliyor ama daha önce de söylediğim gibi. Mülkle ilgili konular. E, Mars'ın da, e, desteğiyle beraber size para sağlayabilir, para getirebilir bu ay. E, sağlık çok güzel, e, bu bağlamda iyi, e, etkiler altındasınız. Yine Jüpiter ve Venüs'ün varlığı da, e, hani böyle büyük bir hastalıktan muzdaripseniz, kronik bir geçmeyen bir şeyiniz varsa bunun kaybolması, azalması ve yok olması ile ilgili sizi destekleyecektir. Şimdi kariyer açısından bakacak olursak özellikle Jüpiter'in dediğim gibi meslek evindeki, meslek ile alakalı evinizdeki etkisiyle ayın ilk yarısı biraz zorlu geçebilir. E, bu süre zarfında, e, iş yerinde işler değişebilir, değişiklikler olabilir, yenilikler olabilir. E, bu sizi rahatsız edebilir. E, yine devlette ve özel sektörde dengeli bir ortam, e, hakim olacak. Biraz böyle, e, işvereninizin yani patronunuzun çilesine katlanmak zorunda kalacaksınız ama sorumluluklarınızı, e, böyle büyük bir içtenlikle ve samimiyetle yerine getirirseniz işler düzelecek, yani onu da belirteyim. E, kişisel algılamayın yani olan olayları. E, işinizi zamanında tamamlarsanız üst, yine üstleriniz size o, e, alışık olduğunuz ya da istediğiniz, arzuladığınız ilgiyi, alakayı, e, gösterecektir. E, yalnız bu noktada şunu söyleyeyim size, meslektaşlarınıza çok dikkat etmeniz gereken bir aydasınız sevgili teraziler. E, daha önce kurmuş olduğunuz cümleler ya da işte, e, eylemler, yaptığınız eylemler size karşı koz olarak kullanılabilir bu ay. Yani böyle biraz, e, ayak kaydırma oyunlarına gelebilirsiniz. E, bu da size biraz böyle stres, e, olarak, e, bir şeyler yaşatabilir ama tüm bu etkiler ayın ikinci yarısında azalıyor.
E, hatta ve hatta şimdi size şöyle söyleyeyim, o ilk yarıdaki stres kaynaklı daha fazla çalışacaksınız. E, ama ikinci yarıda terfi bile elde edebileceğiniz güzel etkiler var. Hani biraz da <laughs> moral vereyim. E, meslektaşlarınız da gerçekten ikinci yarıda sizi biraz daha destekleyecek. Ee, yeni iş kapıları açılabilir. Ortaklarınız varsa ortaklarla ilgili e, ya da onlarla birlikte yeni projeler e, kapabilirsiniz, alabilirsiniz. İşinizi büyütebilirsiniz. Hatta yurt dışı işler e, söz konusu olabilir. Finans alanındaysa e, şimdi burada Mars'ın e, etkisiyle güzel şeyler yaşayacaksınız para anlamında. E, mülkle ilgili paralar e, gelebilir demiştim. Finansal anlamda iyi kâr edeceksiniz. İşleriniz ilerleyecek. Bekleyen bir ödemeniz varsa, sıkışmış bir para varsa bu bu ay geliyor. E, Bir de deniz aşırı işlerden çok büyük kazançlar e, sağlamak e, ile ilgili temalar söz konusu. E, yap şu an çalıştığınız işin dışında farklı bir şekilde de para kazanabilirsiniz. Yani beklemediğiniz yerlerden de size paralar gelebilir sevgili teraziler. Şimdi e, çalışanlar şöyle söyleyeyim, e, para biriktirmekle kalmıyor. E, hatta belli yatırımlar yapıyor. Yani o kadar iyi para kazanıyorsunuz. Sadece burada şöyle bir tema var. Harcamalarınızı planlı tutmanız lazım. Eğer harcamalarınızı planlarsanız çok çok iyi para biriktireceğinizi belirteyim. E, hatta hükümet e, ayağında da böyle bir takım yeni işte teşvikler falan çıkabilir. Onlardan da yararlanmayı sakın unutmayın sevgili teraziler. Şimdi e, ilişkiler alanına bakacak olursak çok keyifli, gerçekten çok güzel. Satürn'ün etkisiyle hayatınızda biri varsa on, o, yani onun bayağı bir takdirini görüyorsunuz, sevgisini görüyorsunuz. Kafanızda bir şüphe varsa ilişkinizle ilgili o ortadan kalkıyor. Ee, hani bu bağlamda ruh halinizin çok olumlu olduğunu söyleyebilirim. Ee, sevdiklerinizle uzun yolculuğa çıkabilirsiniz. Onlara, onlarla birlikte böyle güveninizi tekrar tazeleyebilirsiniz. Ee, hatta ilişkinizde eskisinden daha iyi ye gidecek bir döneme girdiğinizi de belirteyim, onu da söyleyeyim. Ee, şimdi eğer ve eğer hatta ikinci yarıda evlilikle ilgili böyle bir teklif vesaire bir gündem varsa, evet evlilik teklifi yaparsanız işler yolunda. Yani evet cevabını alacaksınız. Ee, ya da size evlilik teklifi yapılırsa evet derseniz çok mutlu olacağınızı da belirteyim. Ee, şimdi aile üyelerinin işbirliğini e, almak biraz zor olabilir. Ee, hani bu bağlamda belki de onların daha doğrusu onayını almak e, zor olabilir. Ee, işte bulduğunuz gelin namzeti ya da damat namzeti ile ilgili ama e, sonradan onaylayacaklar. İlk etap böyle bir karşı çıkabilirler. E, etkiler o yönde çünkü. E, ama sonradan e, şey yapacaklar, e, kabul edecekler ve benimseyecekler. Onu da belirteyim. E, hani A, B, C nedenden olabilir bu, bunu bilemem. Aile biraz gerilebilir ya e, yani size uygun bulmayabilir. Ama sonradan işler işe, yani yoluna girecek ikinci yarıda biraz daha birbirlerini tanıdıkça insanlar. Sağlık alanında gerçekten güzel etkiler var. Jüpiter ve Venüs'ün varlığı nedeniyle büyük hastalıklarınız varsa çok çok güzel geçiyor. Bunlardan hiçbir sıkıntınız yok yani, net söyleyeyim. Evet, gayet güzel etkiler var. <laughs> Yani hem para, özellikle para hatta alanında, kariyerde gayet güzel, ilişkilerde gayet güzel ve sağlıkta gayet gayet iyi sevgili teraziler. Evet, e, Haziran ayında buluşacağız tabii ki. Mayıs ayı burç yorumlarımız bu kadar. Ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.